Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, Fil suresinin talimini yapacağız inşallah. Elem tara keyfe. Burada mim harfi cezimli gelmiş. Mim harfine hareke vermeden geçmeye çalışacağız. Elem tara, tara. Burada yine ra harfinden önceki harf ince bir harf olduğu için kalın çıkarmamaya çalışacağız. Tara, tara değil, tara keyfe. Tara keyfe, tara keyfe. Ra, e, kalın olduğu için a sesiyle direkt. Keyfe burada y harfi cezimli geldiği için hareke vermeden biraz yayıp bırakacağız. Elem tara keyfe fe. Burada iki tane genelde harf ard arda geldiği zaman farklı kelimelerde aynı kelime olduğunu farklı kelimeler olduğunu fark ettirmek için ikinci bir harfe hafif bir vurguyla Tera keyfe feale fe feale fe fe şeklinde. Fe feale olduğunda sanki tek kelimeymiş gibi. O yüzden buraya bir vurgu yapacağız. Faale değil, feale. Ayn harfi aynı şekilde kalın bir harf değil, üstün e sesiyle okunur. Rabbuke, burada B harfi hunnesiz çıkarılacak. Rabbuke değil, Rabbuke. Ra harfi aynı şekilde kalın olduğu için A sesiyle. Rabbuke bi asha, bi as, as şeklinde yanlış bir okuyuş. Buna dikkat edeceğiz. Özellikle kalın harflerden önce ince harfler geldiği zaman bu harfi de bunun gibi kalın çıkarmayacağız. Bi as, ha, bi as, sad harfini yayacağız. Dudaklarımız önde olmayacak. Bi as, ha, ha, e, a arası bir sesle. Bil fil. Elif lama hareke vermeyeceğiz. Lam harfine özellikle burada. Ve fil. Lam hafif tutup öyle bırakacağız. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al, burada yine aynı şekilde Y harfi cimle birlikte kalkale olduğu için cim harfi dudağımız önde olmayacak şekilde hafif bir vurgu. Elem yec'al, yec'al, al. Yine aynı şekilde lam harfi burada hareke almayacak. Keydehum, Y harfi cezimli gelmiş. Dolayısıyla hareke Den geçiş yapacağız. Keydehum fi hum fi. Dudağımız önde mim harfi bitene kadar o şekilde kalıp öyle bırakacağız. Hafif tutup öyle bırakacağız ki hareke almasın. Keydehum fi fi tadlil. Genelde öğrencilerimizin yaptığı yaygın bir hata. Fi'yi uzatmadan. Fi tadlil, bir de tadlil. Ta yani a sesiyle. Keydehum fi tadlil. Bu iki hataya dikkat edeceğiz. Uzatarak ve ta değil t. Dat harfi burada yayılır aynı zamanda kalkale li çıkarılmaz. Bu da yaygın yapılan bir hata. Tad, tad şeklinde yayılır. Yani yayılarak okunmazsa hatalı bir okuyuş olur. Fi tadlil. En son bunu uzatıp lamı hafif tutup bırakacağız. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Ve ersele yine arsale genelde okunuyor. Yanlış bir okuyuş. Ersele ra harfini kalın okuyacağız ve biraz tutup öyle bırakacağız. Aleyhim aynı şekilde a sesi e sesiyle karışmaması lazım. Ale değil a sesi de verilmez. Aleyhim, aleyhim genelde y'ye hareke veriliyor. Dikkat edeceğiz buraya. Hareke vermeden hafif yayıp bırakacağız. Him, ta, ta burada kalın bir harf. Y harfi aynı şekilde cezimli geldiği için buna hareke vermeyeceğiz. Tayran, ran, ebe, ebebil aynı şekilde B harfi ince bir harf olduğu için E arası bir sesle bil uzatarak ve lam harfini biraz tutup bırakacağız. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Tarmihim yanlış bir okuyuş. T. Termihim bi mimden aynı şekilde B'ye geçerken burada tutup bırakacağız. Termihim bi him bi mim burada ba'ya uğramış. Özellikle bu tecvid kaidesine dikkat edeceğiz. Biraz tutup öyle bırakacağız. Ve bi c c cim harfi c şeklinde çıkarmayacağız. E A arası bir sesle. Ratin A sesiyle ra harfi burada. Tim min yine aynı şekilde tenvinden sonra mim gelmiş. İdgam var burada. Özellikle buna dikkat edeceğiz. Mimi biraz tutacağız. Min ihfa yapacağız. Sıccil değil. Siccil. <coughs> Ya da min, özür dilerim. Min harfi kelimesi aynı şekilde min şeklinde okunmaz. Min. Sicil.
Cim harfi aynı şekilde dudaklarımız önde olmayacak. Uzatıp ve en son lam harfini tutup öyle bırakacağız ve cim harfi de şeddeli geldiği için gunne li okumayacağız.
Termihim bihicaretin min siccil.
Fecealehum aynı şekilde burada özellikle dikkat edeceğimiz husus hum ke mime hareke vermeden ve ke as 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 değil e ke as bin, yani yine kalın harften önceki harf ince olduğu için bunu da kalın okumamaya gayret edeceğiz. Ke as sat harfini yayıp fim idgam var burada. Özellikle mimi tutacağız. Me'ekul yanlış bir okuyuş. Me'kul hemze özellikle cezimli geldiği zaman harfi tepretmeden okuyacağız. Me'e kalkaleli olur bu. Bu okuyuş yanlış. Me'ekul hareke alır. Bu okuyuş da yanlış. Ke'asfin me'kul vurgu yapacağız. Hafif durup öyle geçeceğiz. Bu doğru okuyuş. Me'kul ve en son lam harfi sesi gelecek, sonra bırakacağız.
فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَأْكُولٍ. أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِأَصْحَابِ الْفِيلِ؟ أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلٍ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِنْ سِجِّيلٍ فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَأْكُولٍ. صدق الله العظيم.